Dünya henüz gençti. İnsan göğü bir tavan sanıyor, yıldızları birer göz gibi seyrediyordu. Açlık vardı, hastalık vardı ama daha da büyüğü vardı, bilinmezlik. Ve birileri çıktı, rüyasında dağların kalbiyle konuşanlar, ateşin içindeki sesi duyanlar, bir çocuğun iniltisini yıldıza taşıyanlar, onlara şaman dediler. Bu ruhla konuşmanın, doğayla bir olmanın, evrenin nabzını avucunda hissetmenin hikayesidir. Bu bizim hikayemizdir. Şamanizm bir inanç değil, bir durumdur. Yazılı kuralları yoktur çünkü o, kayalara kazınan dualarda, göç yollarının tozunda, doğum çığlığıyla ölüm sessizliği arasında doğmuştur. Türklerin bozkırında ona kam derlerdi. Kam, yalnızca bir kişi değil, bir geçittir. Yeraltının öfkesini, göğün merhametini hisseden bir geçit, o davuluna vurduğunda sadece ses çıkarmazdı. Görünmeyen kapılar açılırdı. Üç katmanlı evrende yeraltı, yeryüzü, gökyüzü, onun ruhu gezinirdi. Bir ağacın köküyle Tanrı'nın gözü arasında süzülen bir kuş gibi o zamanın dışına çıkıp bize bizden önce ne olduğumuzu fısıldardı. Şaman için hastalık bir düşüş değildir, bir çağrıdır. Bedenin fısıldadığı, ruhun çığlığa dönüştürdüğü bir hikaye. Her otun bir sesi vardır onun için. Her taşın bir hatırası. Şaman, doğanın kalbini dinleyen kişidir. Tütsüyle konuşur, rüzgarla dua eder, suya sorular sorar. O, hastaya bakarken sadece tenini değil, hikayesini görür. Ne oldu sana değil, nerede kaybettin kendini diye sorar. Ve sonra o kaybolan parçayı rüyalardan, dağlardan, nehirlerden arayıp getirir. İyileşmek sadece ağrının dinmesi değil, ruhun tekrar evine dönmesidir. Atlantik'in ötesinde bambaşka bir toprakta benzer bir nefes alıyordu dünya. Kuzey Amerika yerlileri, onlar da şamanı tanıyordu. Tüylerle süslenmişti o ruh yolcusunun başı ama tüy sadece bir süs değil, gökyüzünün izin belgesiydi. Her insanın bir hayvan ruhu vardı burada. Bir kurt, bir kartal, bir geyik. Senin neyin eksik olduğunu doğadaki yansımanın söylüyordu sana. Ve şaman o yansımanın rehberiydi. Gözünü kapattığında gördüğün hayvan sadece bir rüya değil, ruhunun konuşma biçimiydi. İçtiğin bitki yalnızca madde değil, bilinç kapısını açan anahtardı. Şaman burada da bir geçitti. Ama bu kez geçit toprakla gökyüzü arasındaydı. Ve her tören gökkuşağına atılan bir adımdı.
Sonra zaman karardı. Batı dünyası tek bir tanrıya, tek bir doğruya, tek bir sese yöneldi. Şaman susturulmalıydı. Çünkü onun sesi çok fazlaydı. Çünkü o toprağın, ayın, kadının ve çocuğun sesiyle konuşuyordu ve bu korkutucuydu. Cadı dediler ona. Yakıldı, sürüldü, unutturulmak istendi. Ama o halkın masalına girdi. Bir derviş oldu Anadolu'da, bir türbede mum yaktı, bir çalgının içindeki gizli ezgi oldu. Şaman asla kaybolmadı. Sadece susmuş gibi yaptı. Kimi zaman nazar boncuğunun içinde yaşadı. Kimi zaman mezar taşının yönünde. Ama o hep oradaydı. Bilinmeyenin eşiğinde. Yüzyıllar geçti. İnsan yeniden unuttuğunu hatırlamak istedi. Antropologlar eski köylerde kalan yaşlılardan ses kaydı almaya başladı. Ve bir gün bir kitapta şu yazıldı: Şamanlık insanın evrenle dansıdır. Mircea Eliade bunu yazdı. Ama çok önceden bir çocuğun kalbi bunu zaten biliyordu. Carl Jung'un rüyaları şamanın ayinleriyle kesişti. Kolektif bilinç dışı şamanın zaten bildiği şeyi söyledi. Hepimiz içimizde bir mağara taşıyoruz ve orada bizi çağıran bir davul var. Şimdi gökdelenlerin gölgeleri altında insanlar yeniden susuyor ama bu kez farkında olarak. Şehirlerde tütsü yakılıyor, aya bakarak dua ediliyor. Kimileri Amazon'a gidip ayahuasca içiyor, kimileri nefes çalışmalarıyla bedenini sarsıyor. Modern insan kendi ruhunu yeniden arıyor. Ama dikkat, her arayış saf değildir. Şamanizm moda değil, pazarlanabilir bir ürün değil. O içten gelen bir çağrıdır. Ve bu çağrı yalnızca kulakla değil, kalple duyulur. Şamanlık bir meslek değil, bir duruştur. Ruhuna sahip çıkmak isteyen herkesin içinde uyanan bir sestir. Sen de bazen sebepsiz hüzünleniyorsan, rüyalarında uçuyorsan, toprağa dokunduğunda için ürperiyorsa, belki de içindeki şaman sana sesleniyordur. Dinle, hatırla ve köklerini asla unutma.